Hoş geldiniz arkadaşlar Gökhanın Hobileri kanalına. Bugün bu suda şunu ayrı koyacağım. Bunu da dün yolda buldum. Telgraf çiçeği bu. Büyük yapraklı telgraf çiçeği. Aradığım bir çiçekti. Buldum onu da sonunda. Bundan yaklaşık bir ay ya da iki ay önce çöpün içinde buldum. Yaprak güzellerini suda köklendirmek için koymuştum. Bakar mısınız ne güzel köklenmişler. Şimdi bunları toprağa alacağım. Çünkü artık toprakta büyüsünler, gelişsinler. Yoksa suyun içinde bozulacaklar. Şöyle. Aslında bunların renkleri tam bu yaprakları kıpkırmızıydı. E, içeride tuttum ben e, odamda. O yüzden renkleri yeşile döndü. Bir tık daha güneşli gören, güneş gören yere koyacağım bunları. Orada renklenecekler. Güneşi çok seviyor ama yakıcı değil. Esintiyi çok seviyor. Şuna da bakalım. Ha bak burada da varmış ama bu azıcık sanki yumuşamış gibi duruyor ama bunu da dikeceğim. Şöyle saksımı getireyim. Saksı kaç litrelik onu söyleyeceğim size. dört litrelik bir saksı. Bunlara çok güzel yeter. Hiç şey yapmaz. Zaten çerçi, e, yaprak güzeli toprak seçmeyen bir bitki. İstediğiniz her toprakta yetiştirebilirsiniz. Yumuşak topraklarda bile yetişiyor. Sert topraklarda bile yetişiyor yani. Ben çok diktim. Daha bakalım. Oh güzel. Yani dikelim ki artık toprakta büyümesini göstersin. Orman toprağı ve orman taşı. Taş çıkıp duruyor. Şöyle şöyle dikelim. Güzel güzel, çok güzel köklenmişler ya. Arsız bir bitki. Ben bunun tepesini koparmıştım. Tepe her tarafından yavru vermiş. Şöyle. Çok hassas bir bitki aslında. Birazcık bastırmaya gelmiyor, çıt kırılıyor. Ee, soğukta durmaması gerekiyor. Soğuk bile olsa donuyor. Çok diyorum ya, hassas bir bitki bu. Odamda tutuyorum ben bunu ama şimdi toprağı aldıktan sonra tabii ki de pencere önüne, yani petekten bir iki santim uzağa koyacağım. Orada büyüsün.
Bayağı dal vardı ama hep şey olmuş. Bozulmuş. Bazen de bozulabiliyor yani. Direkt tutmuyor da bozulabiliyor. Güzel bastırmanız gerekiyor. Suyu, suyu aslında çok seviyor. Susuz kalmayı sevmiyor. Susuz kaldı mı bu yaprakların hepsini aşağıya bırakıyor. Suladı, suladığınızda geriye geliyor. Çok aşırıya bastırmamaya çalışıyorum çünkü kırılacak. Sıkıntı değil, kırılsa bile diyelim ki bu kırıldı. Hemen yanına sokuverin, sulayın. Tutuyor yani. Çok güzel oldu. Sulamamız bu kadar, şey, özür dilerim, dikimimiz bu kadardı. Size hemen bir yakından göstereyim. Böyle. Şöyle tepeden bak. Hani bunun böyle olduğuna bakmayın. Bu baharda bir coşacak, bir coşacak. Siz bile tanımayacaksınız yani diktiğimi. Şöyle. Bu suda köklendirdim onu. İçinde hatta bir tane daha var. Onu da hemen yanına dikerim videodan sonra. Videom uzun olmasın diye böyle dikeyim dedim. İşte diktik çiçeğimizi. Güle güle büyüsün. Böyle olduğuna bakmayın. Bu çok güzelleşecek. Baharda dışarı aldığımda daha güzel olacak. İçeride cılız gibi uzar ama renksiz büyür ama dışarıda birazcık da güneş gördüğü zaman çok güzel olacak. Kanalıma abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.